Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Gust Wind isimli oyunun ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. İlk bölümüyle karşınızdayım. Oyunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Sadece görselleri hoşuma gitti ve oyunu bana verebileceklerini ilettikleri zaman dedim ki tamam, alırım. Herhalde gizlilik unsurları var oyunda. Gizlilik öğeleri var. Ve yani görsellerde hoşuma gidince dedim ki neden denemeyeyim. Girdim ve sizle beraber deniyorum. Hikayesi nedir ne değildir hiçbir fikrim yok. Oyunun satış fiyatı iki yüz kırk T L yanlış bilmiyorsam. Türkçe dil desteği yok. Sadece İngilizce var. Farklı dil destekleri de yok. Ve bildiklerim bu kadar yani. Pam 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 pam. Eğer kestiğim adamları iyi saklayamazsam fight mı oluyor ortada? Buradan mı verecek bana görseli? Neyin ne olduğunu hiç bilmiyorum. Aa, oyun galiba Gamepad özelinde. Efendim sevgili Beko Reyno sekizinci ayında iyi yayınlar babuş demiş. Teşekkür ederim. Beko Reyno iyi yayınlar dileğin için sağ olasın. Hayır, ben bunu Gamepad'le oynamam. Üzgünüm hocam.
Televizyonu kaçırdım değil mi?
Kaçırdım bebeğim. E başkanla nasıl iletişime geçeceğim? Beni mi çağırdınız efendim? Seni erkenden bu vakitte uyandırdığım için özür dilerim. Bundan birkaç hafta önce bir şeyler oldu galiba. Şehre saldırıda bulunulmuş sanırım. Düşman üssüne bir sabotaj görevimiz olacak galiba. Abi bu görev gecikemez falan filan falan filan falan filan diyor. Evet, hepsini oturup okuyacak halim yok. Türkçe olduğunda bile okumuyorum kaldı ki. YouTube'da bu gördüğünüz oyunların tamamı Samed Güngör Live'a gelir sevgili dostlar.
Hafiften böyle bir F P S problemi var gibi. Ama bu oyunun daha hiç incelemesi yok. Onu söyleyeyim yani. YouTube'da kim satın aldı, kim ne yaptı bilmiyorum. Benim dışımda oynayan biri var mıdır? Ya da oynamış olan biri var mıdır? Onu da bilmiyorum. Ha, sadece şey bana rahat geldi, anladın mı? Ne yapmamı istiyorsun Ogen? Kaptanla konuş, geminin front ön tarafıydı değil mi? Geminin ön tarafında. Ee, yanan ateşi görüyor musun? Yani ateşi görüyorum abi. Yanan ateş. <laughs> Ateşi görüyorum abi. Yani şu ileride bir yerde gibi. Ya bok görüyorsun, nereye görüyorsun gibi bir şey dedi galiba. Yeni bir not eklendi. Ya, oyunu bozacağım ben gene bir şekilde sağa sola atlarken de. Hadi hayırlısı bakalım. Bunu okumak zorundayım galiba ya. Soğuktan ağzından duman çıkıyor galiba. Abi İngilizcemi çok geliştirdiğim <laughs> halim şey. Teşekkür ederim hocam bu arada. Ha, İngilizceyi geliştirdiğim halim şu. Okuyabildiğimi okuyorum, kalanlarına falan filan falan filan diyorum abi. Başka hiçbir şey yok. Beni buradan yere mi indireceksiniz hocam? Ya keşke kenarda köşede bir yerde ne yapmam gerektiğini yazsaydınız ya. İşler benim için daha kolay olurdu. Belki böyle direğe çıkmamı arzu ediyor olabilir. Ya direğe çıkayım bir bakayım. Hocam biz e, bir maymun muyuz? Vey! Kaptan. Kaptan Allah rızası için bir şeyler söyle. Kaptan hikaye için önemli bir karakter diyor. Ağzına tükürürüm kaptanının. Bokrals otuz dokuzuncu ayında ağzına sıçarım böyle.
Ne yapacağımı anlamadığım için şu anda sağa sola salça oluyorum tabii. Ve oyunun bana hikayedeki önemli karakterleri öldürmeme izin vermesi de bir ayrı. Vallahi glem mlem bilmem ben. Ben parçalarım abi. Galiba parçalayamadım. Öyle bir hasar yeme animasyonu var ki. Ha, bot aşağıdaymış. Tüh lan, çocuğu yok yere öldürdük. Evet, çocukları ve kaptanı öldürünce saymadı galiba. Neyse ben gidiyorum. Tamam, adamlara salça olurken nasıl gidebileceğimi <laughs> öğrendim. Hoknas otuz dokuzuncu ayın kutlu olsun bu arada. Tekrardan teşekkür ederim. Bir şey söyleyeyim mi? Ayarlardan bir şey yapmak gerekiyor galiba ya. Senin nasıl bir sorunun var hocam? Anti-aliasing yok. F P S limiti altmış. Ya da ve şunu açarız. Hah, daha rahat oldu la. Önce gidip kaptanla görüş diyor da abi çok geç. Ben öteki gemiye doğru gittim bile. Fallout New Vegas oynarken de böyle yaptım biliyor musunuz? Ve Türkçe yama da vardı. Türkçe yama olmasına rağmen okumaya üşendim. Ve bütün karakterleri öldürüyordum. Karşıma çıkan herkesi ve her şeyi. Bir gıdım hikayede ilerleyemedim. Şuraya doğru dönecek mi? Selamın aleyküm. Kaptanla konuşmadan geldim ama öteki gemiye. Ben şu an gizli miyim? Bence babayı gizliyim. Şşş. Balta düştü, al baltayı. Mına koduğumun kuşu diye. Tamam, bu öldü. Şimdi bunu al. Bunu fırlat.
Kasıyor bu arada ya. Optimizasyon problemi var yani. <laughs> Diyaloglu oyunları sevmiyorsun yani. Abi sevmiyor demeyeyim de çok e, bunaldığımı hissedersem ben sapıtıyorum ya. Yani tabii ki diyaloglu oyun severim de ya diyalog okumaktan ziyade ne bileyim minik bir ara sahneyle gösterebilir. Özetleyebilir. Yani en büyük sıkıntılarımdan biri misal bu tutorial zıkkımı. Şu an bu oyunda öyle bir şey yaşamadım da tabii. Yani genel olarak tutorial dediğimiz bir şey var ve öf be abi. Ben nerede olduğumu bile bilmiyorum şu an. Buraya yanıp yanıp söndüğüne göre buraya gelmem gerekiyor diye yorumladım ama. <laughs> Oyun müthiş karanlık ya.
Abi mutant atar mısın?
Eğleniyor canım. A- anahtar. Tam bize lazım olan şey anahtar değil mi? Hemşerim peki anahtarı alırken neden baltayı bırakıyorsun abi? Baltayla beraber anahtarı aynı anda tutmak mümkün değil mi? Yat yat. Yat, rahatsız olma yat. Ne gemiymiş arkadaş. Ya birader bak, parayı lootlarken nasıl oluyor da kalk yerine yat.
Parayı lootlarken nasıl oluyor da şey yapıyorsun onu anlamıyorum ya. Hayatım bilsem. Keşke bilsem <laughs> yani oyunun amacının ne olduğunu. Şey yapalım, Steam sayfasından info alalım. Benim artık bedava oyun diye her oyuna atlamamayı öğrenmem lazım ya. Ee, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte çıkışını yapmış oyun dostlar. Stealth ilerlememizi gerektiren hikaye odaklı mutant kargaların ya da işte bu kuşumsu yaratıkların adı neyse hüküm sürdüğü bir dünyada e, maden topluyor, bir yerlere tırma, iplere tırmanıyor ve e, gemileri yağmalıyoruz. O, olay bu. Oyunun olayı bu. Ama yani optimizasyon sıkıntısı ve ciddi aydınlatma sıkıntısı olan bir sorun yumağı var karşımızda. E, durum bu. E ne yapacağız? Tabii ki oturup sabaha kadar oynamayacağım oyunu. Bir beş dakika daha ne var ne yok böyle bakınıp çıkacağım. Baksanıza böyle karakter böyle mutant kuş gibi bir şey. Yer altına girdim, anahtar manahtar aldım. Bak benim tırmanmam gereken yeri gösteriyor. Yukarı yukarı tırmanıp ne yapacağım peki? Ve tırmanırken eldeki silahı bırakıyor musun? İyi bari bırakmıyor. Ne yapacağım ben yukarı çıkıp? Kendi gemimi mi göreceğim? Büyük bir donanmayla savaş halindeyiz. Onun kalanlarını mı görmeye çalışıyoruz? Neyi amaçlıyoruz biz hiç? Baksana yani kenarda kontrol şeyi kalmış. İşte hangi tuşla ne yapacağın, ne edeceğin falan kalmış. Geri kalan hiçbir şey yok. Piu. Sandıklara falan vurulmuyor. Bu ne abi? Nere bura? Evet, kapıyı geri göremediğim için çıkamıyorum buradan. Gemi sürülüyor mu? Abi bilmiyorum. Ne oluyor lan? Işık bana damage mi veriyor? Bir şey mi yapıyor?
Hah, anahtarını aldığımız odanın giriş yeri bura. Kurtarmam gereken bir adamı öldürdüm galiba. Kaptan Mordecai. Evet. Ee, baştan abi. <laughs> Kurtarmam gerekiyormuş onu. Tam bizim tayfadan birini esir alıyorlar. Agalar bizim tayfadan birini esir aldıktan sonra biz de onu kurtarmaya gidiyoruz. Çökük kalamıyor mu ya? Sıçtık abi. Bunun gitmesini beklemek lazımdı galiba. Evet. Feneri sobada yakabiliyorsun yazıyordu. Ee, ama niye bana hasar verdi? Benim canım azaldı aniden. Birazdan bebeğim. Tamam, ne yapacağımı öğrendim en azından böyle boş boş dolaşmak yerine. Yo, baygıncı o yok. Önüme gelen herkesi öldüreceğim. Benim hala anlamadığım nokta şu. Neden şeyi bırakıyor? Şeyler oluyor ama kamera açısından olduğunu anlamıyorum. Abi piyasaya sürmeye niye zahmet ettiniz böyle bir şey bilmiyorum da. Keşke bana yollamasaydınız lan keyini. Efendim bebeğim. Tamam. Teşekkür ederim sevgili İbo Ketli, sağ olasın. İyi dileklerin için çok çok sağ ol. Kaptan Mordecai. Kim var orada? Ben Cole. Greb mürettebatından biriyim. Crew dediği mürettebat mıydı? Çete miydi?
Ha, başka bir gemi var ve muhtemelen seni kurtarmaya geldim. Büyük bir gizlilikle, büyük bir titizlikle bu operasyonu yürüteceğiz. Kulağa iyi geliyor bu fikir dedi. Şimdi beni takip mi edeceksin? Ha, düşmanları öldürme şekli. Üçte ne var? Sihirli güçlerim falan mı var benim ya? Mamicim sen bu oyunu acaba <laughs> nereden gördün de oynadın? Bir iyi son bir kötü son var. Baygın bırakırsan iyi son, herkesi öldürürsen kötü son. Ben herkesi öldürürüm bu arada da. Benim dışımda kim oynadı ki bunu? Bütün e, gemiyi mi halletmem gerekiyor acaba? Vallahi bilemiyorum, her neyse. Evet dostlar, şöyle bir... Ha, güzel tırmanma mekaniği hoşuma gitti. Ee, şöyle yavaştan videonun sonuna gelmiş olalım. Geminin en tepesine çıkalım. Ve ardından videomuzu burada bırakalım efendim. Kıpırdayamıyor eleman. Ne oldu? Abi neler oluyor? Taklacı güvercin mi bu? Ayağa kalk. Lan bir yukarı çıkacaktık. Yukarı falan da çıkamadık. Her neyse, evet sevgili dostlar, vakit ayırıp izleyen herkese teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.